Merhaba arkadaşlar, Ellezzetiim kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere davet sofranıza yakışacak, misafirlerinizin bayılacağı çok güzel bir yemek tarifi veriyorum. Öncelikle sosunu hazırlayacağım. Bir diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Biraz da zeytinyağı ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar yeterli oluyor. Bunu güzelce karıştırdım. Ben kuzu kolun sadece üst kısmını kullandım arkadaşlar. Siz isterseniz tamamını da kullanabilirsiniz. Sosunu iyice içine alması için üzerine çizikler attım. Şimdi güzelce her yerine yedirerek sosunu sürüyorum. Bu arada eti dinlenmeye aldım. Üzerini streç filmle kapattım. Şimdi yağlı kağıdın üzerine patatesleri, arpacık soğanı ve sarımsak doğradım. Tuz, biraz zeytinyağı, biraz da toz kırmızı biber ilave ediyorum. Şimdi etim biraz dinlendi. Sosunu içine çekti. Güzelce patateslerimin üzerine aldım. Üstüne tekrar bir yağlı kağıt kapatıp kenarlarını kıvırdım. Hava almayacak şekilde. Sonrasında da alüminyum folyo ile sardım. Fırında yaklaşık 3 saatte pişti arkadaşlar. Pişme süresi biraz uzun ama inanın o kadar lezzetli oluyor ki o bekleme süresine değiyor. Yani gördüğünüz gibi kemiği içinden ayrıldı. Ben bulgur pilavı ile servis yaptım arkadaşlar. Siz isterseniz pirinç pilavı da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hem sunumu, görüntüsü ve lezzeti hepsi harika. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız da küçük bir beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.